Sen benim kızımı aldın, ben de seninkini. Rişna'yı ver, Gauri'yi al. Mahua!
<laughs> Tanrım. Gaurim nerede benim? Nereye götürdüler? Nereye gitti Aryan? Nerede?
O kahrolası kadın kızımıza el sürdü. Mahua, sen merak etme. Bütün teşkilatı harekete geçireceğim. Gauri'ye bir şey olmayacak, merak etme.
Hayır, hayır. Böyle bir şey yapmayacaksın Aryan, hayır.
En azından arayıp bilgi vereyim Mahua.
Hayır olmaz. Gauri'min hayatını tehlikeye atamam. Polisin peşinde olduğunu öğrenirse korkuya kapılıp Gauri'me bir zarar verebilir. Buna izin veremem. Aryan düşün. Kendi kızına karşı dürüst olmayan biri Gauri'ye neler yapmaz. Bu tehlikeyi göze alamam ben Aryan.
Bak,
Hayır olmaz.
kızıma bir şey olmasına izin vermem. O iyi olacak.
Aryan, neden oluyor bunlar? Neden bir kızımı diğeri için feda etmek zorundayım ben? Neden?
O iyi olacak.
Gauri'miz artık başkasının yaptıklarının sonuçlarına katlanmayacak. İkiniz de beni her seferinde susturdunuz. Rişna bir şey duymasın, bir şey olmasın dediniz. İşte sonucu. Rişna'nın hayatını kurtarmanın bedelini Gauri'miz ödemek zorunda. Ama hayır. Rişna'nın bu evden gitmesini sağlayacağız. Tek yolu bu. O zaman Gauri'yi geri alabiliriz. Anladınız mı? O bu evden gidecek.
Babaanne!
Kalk çabuk, kalk. Gauri'nin hayatı tehlikedeyken sen burada keyif çatamazsın. Kalk hadi.
Babaanne lütfen, lütfen yapma bunu. Yalvarırım. O daha çocuk. Bir çocuk babaanne. Yalvarırım yapma bunu ne olur. Lütfen.
Daha küçük bir çocuk öyle mi? Peki ya Gauri? O çocuk değil mi? Onu hiç düşünmüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum babaanne. O benim kızım. Bak ona bir şey olmasına izin vermeyiz. Aryan'la onu mutlaka bulacağız.
Bak Mahua, beni çok dikkatli dinle. Bedeli ne olursa olsun umurumda bile değil. Ben Gauri'mi bir an önce geri istiyorum.
Kim yapıyor bunu? Bizden ne istiyor? Yüce Tanrım, lütfen kızlarım Gauri ve Rişna'yı koru. Onların zarar görmesine izin verme.
Anne, Gauri bu rakiyi bana bağlamıştı. Ben de ona bir kardeşlik ipliği bağlamış, onu korumaya söz vermiştim anne. Ama bugün Gauri benim yüzümden kaçırıldı.
Hayır Rişna, bu doğru değil. Böyle söyleme kızım.
Aferin. İyi iş çıkardın. Herkes şimdiden birbirine düştü. Bağırıyorlar, kavga ediyorlar. Ama hepsi beyhude. Hiçbir şeye faydası yok. Gauri'yi geri istiyorlarsa Rişna'yı feda etmek zorundalar.
Feda etmek yok. Rişna satılacak. Bana çok para getirecek.
Sen nasıl istersen. Rişna'nın bu eve dönmeyeceğinden emin ol yeter.
Sana söz verdim ya. Bir şey merak ediyorum. Mahua'dan neden bu kadar çok nefret ediyorsun? Kızını elinden çekip alıyorsun. Oysa onun gerçek annesinin o olduğunu biliyoruz.
Mahua'yla görülecek hesabım var. Ona öyle bir bedel ödeteceğim ki kızını feda etmek zorunda kalacak sonunda. Rişna'nın Aryan ve Mahua'nın öz kızı olduğu gerçeğinin ortaya çıkmasına asla izin vermeyeceğim.
Ama gerçek bu anne. Gauri benim yüzümden kaçırıldı. Gauri'nin güvende olmasını ben sağlayacağım. Onu ben kurtaracağım.
Mahua! Gauri'nin izini bulduk.
Neredeymiş peki?
Sen sakin ol, endişelenme. Gauri'yi ben getireceğim. Sen burada Rişna'yla beraber kal. Tamam mı?
Hayır, Aryan, izin ver ben de geleyim.
Bana güven Mahua. Gauri'yi ben geri getireceğim. Sen burada kal lütfen.
Sana güveniyorum Aryan ama ben anneyim. Lütfen beni de götür.
Baba, Gauri'yi kandırarak buradan götürdüler. Biz de aynı şeyi yapmak zorunda kalabiliriz. Lütfen izin verin, ben de sizinle geleyim.
Rişna, ne demek istedin canım?
Evet Rişna, neden öyle söyledin?
Çok basit. Beni ele geçirdikleri zaman Gauri'yi geri vereceklerdir.
Hayır Rişna, biz sadece sizin güvende olmanızı istiyoruz. Bunu da başaracağız.
Canım, bu tehlikeli bir görev. Sen burada kal. Gauri'yi ben getireceğim.
Lütfen baba, bir şansımız daha olmayabilir. İkiniz yanımda olacaksınız. Orada güvende olurum. Gidip Gauri'yi getirelim. O benim yüzümden orada.
Tanrım, neden bizim sınavımız hiç bitmiyor?
Anne, baba. Planımız başarılı olacak baba. Şimdi gidip Gauri'yi o iğrenç kadının elinden alalım.
Anne, baba, Rişna yardım edin.
Yeter!
Gelin kurtarın beni. Neredesin Rişna?
Sana ona uyku ilacı ver demedim mi ben? Sabahtan beri bende kafa bırakmadı.
Bayrameş talimat verdi. Her şey Gauri'nin önünde cereyan etmek zorunda. Ancak o zaman annesinden nefret eder.
Gauri'nin nefretiyle Rişna'nın ölümü Mahua'yı yaşarken mezara koymaya yeter. Daha da bir şey yapmama gerek kalmayacak. Mahua bu acıya dayanamaz. Bizzat yaşamına son verecek.
Bırakın beni. Anne, baba yardım edin. Rişna kurtar beni.
Yakında canım. Evine geri döneceksin ama önce şu yemeği ye.
İğrenç kadın. Ben yemek istemiyorum. Evime dönmek istiyorum. Bırak gideyim.
Hayır canım, ben iğrenç değilim. Sadece kızımı istiyorum, Rişna'mı.
O senin kızın değil. O benim kız kardeşim.
Bak canım, o senin kardeşin değil. Annen onu bebekken benden çaldığı için sen öyle sanıyorsun.
Annen onun uğruna seni terk edip gitmişti. Uğruna ağladığın kişi seni umursamıyor. Bak, seni kurtarmaya gelen biri var mı?
Unutma ki senin bu inadın 5 yıl önce de Gauri'den ayrılmana sebep olmuştu.
Yok değil mi? Canım, beni dinle. Annem buraya gelmeyecek. Au! Au! Au!
İğrenç kadın, benden uzak dur.
Uğruna ağladığın kişi var ya, Mahua. Ben onu çok iyi tanırım. Seni almaya gelmeyecek. Çünkü o kadının bir kızı daha var. Rişna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.